Bak abi işte bu çocuktan başlıyor kovalamaya.
Bak abi.
Bu, bu da komşunun çocuğu.
Bak buradan bir tane daha geliyor abi.
Bir tane daha geliyor. Çocuklar can havliyle bak kaçıyor.
Şimdi şimdi başlıyor.
Abi yere düşer mi senin kızın?
Evet, şimdi iki bak gösterecek benim kızı.
Bak bir, iki, üç.
Bacaklarının arasına alıyor çocuk, köpek. Yukarıdan komşular bağırmasa zaten ısıracakmış. Yukarıdan komşular bağırmış.
Bak dördüncüsü geldi. Beş. Arkasına bir tane daha geliyor.
Arka tarafta var görüntüler. Binanın arka tarafına dönecek şimdi.
Bir dakika abi, orayı da büyütelim geldiğinde.
Ya şu benim kız.
Bak burada.
Koşan.
Bak şuradan geliyorlar koşmaya bak. Başlıyor bak. Köpeklerin gelişi görüyor musun bak?
Evet.
Ya bizim çocuk da tam burada düşüyor abi bak işte.
Ha, bak şu benim çocuk.
Gördün mü?
Bak yukarıdan komşu bağırmış, ondan sonra köpekler bırakmış çocuğu.
Yani abi. Bak kaç tane köpek var burada.
Ya bugün bu bizim çocuğumuza, yarın başkasının çocuğu. Bu, bu her zaman olan bir haber şey. Haberlerde izliyoruz ama şu an başımıza gelince daha çok anlıyor insan. Ee, sabah çocuğumu okula gitmek için aşağı indiğinde dairenin önüne köpek saldırısına uğradı. Komşunun çocuğu karşı tarafta beklerken köpekler onu, ona saldırmış ilk başta. Ondan sonra e, devamında bizim dairenin önünde duran çocukları kovalamaya başlıyor. Benim çocuğum koşarken, kaçarken e, takılıp düşüyor köpekler ve üç köpek aynı anda saldırıya geçiyor ve komşumuzun sayesinde kurtarıyor. Bir bayan komşumuz elinde değnekle itleri kovalayarak çocuğu kurtarıyor.
Teşekkür ederiz.
İşte olaya bak, komşular yukarıdan bağırmasa bu çocuk köpekler tam ısıracağı zaman yukarıdan komşular bağırıyor. Köpek onları şimdi bırakıyor.
Bak tekrar açıyor.
Oradan komşular geldiği anda bırakıyor çocuğu. Ve devam ediyor burada.
Ya burada devam da ediyorlar abi.
İleride servis geldi de bak şurada servisin önünde bir daha düşüyor. Çocuk can havliyle koşarken.
Şurada sen çocuk buradan geçiyor.
Evet. Buradan geliyor bak şu. Bir de orada can havliyle düşüyor.
Bak burada araban arabanın önünde bir daha düşüyor burada.
Evet. Yani bu buna bir çare bulunması lazım. Her zaman her zaman nereye kadar böyle gidecek?